Aa.
10 remaining. Enemy destroyed.
Ne alaka ama?
Gas is inbound.
Yakın. Ölme bak ölme.
You've got gas moving in.
Kaç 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 kaç.
Evet arkadaşlar, selamlar tekrardan. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün izleyeceğiniz videoda SAUG ve Kar98 ikilisiyle oynadım. Bir diğer videoda da yeni meta, sözde yeni meta. Ben çok beğenmedim çünkü silahı. Yeni gelen SMG Ladra var. Ben dediğim gibi Ladra'yı çok beğenmediğim için SAUG'la oynamayı tercih ediyorum. Şu an Close Range metasında SAUG ikinci sırada, Ladra birinci sırada. Bana kalırsa hangisi daha güzel derseniz ben SAUG kullanmayı tercih ediyorum. O daha hızlı bir şekilde rakip bitiriyor diye. Onun mermileri yakın mesafeye daha efektif bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Ben o yüzden SAUG kullanıyorum. Ama oynamak isteyenler varsa diye videoda kullanmış olduğum Ladra'nın loadout'unu da yine sizlerle paylaşıyor olacağım. SAUG'da herhangi bir değişiklik yapmadım arkadaşlar. Bir önceki videoda olduğu gibi onu izlemeyenler varsa sağ üst köşe linkini bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. O haliyle kullanmaya devam ediyorum. Kar98'e bir buff geldi. Hele şükür şu HDR metasından kurtardık kendimizi. Kar98'in güncel olarak kullanmış olduğum loadout hali bu şekilde arkadaşlar. Sizin de bunu kullanmanızı öneriyorum. Bu arada ben Resurgence modunda oynadım ama Verdansk'ta da bunu kullanabilirsiniz. Meta biraz hızlansın diye HDR'ın yerine Kar98 kullanan insanları görmeye başlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Ben dediğim gibi bunu orada da denedim. Gayet güzel işler yapıyor. Burada tek önerim, ben Resurgence oynadığım için Force Tac Delta 4 olarak kullandım scope'u. Siz onun yerine SPX 86.6x'i kullanabilirsiniz. Verdansk'ta ciddi işler çıkartır bu haliyle. Bilginiz olsun. Ladra'nın loadout'unu da hemen hızlı bir şekilde göstereyim arkadaşlar size. Güncel olarak benim videoda kullanmış olduğum Ladra'nın loadout'u bu. Bu haliyle kullanabilirsiniz. Ya da ikinci bir alternatif olarak Opti'yi buradan çıkartıp onun yerine komanda girip takarak aim down speed'inizi biraz daha arttırabilirsiniz. Ama silah böyle ateş ederken hafiften yukarıya kalkıyor gibi oluyor. Ben bu yüzden onun yerine Kepler Microflex'i kullanmayı tercih ettim. Güncel loadout ve kullanmış olduğum perkler bu şekilde arkadaşlar. Eğer videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like tuşuna basabilirsiniz. Şimdiden desteğini esirgemeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Point for your squad, soldier.
Yenk salmayacak ha?
Ya. Hı?
Yenk salmayacak ha diyorum.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Ha.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Mark remaining operators from that squad.
Can da istemiyor şu an ya.
Hunt them down.
Yorulmuşum amına koyayım. Yemek yiyince bitiyor benim pil ya.
Enemy UAV overhead.
Sincap ama.
Yanlışlıkla çıktı lavuk yukarı.
Hah!
Target down. Marking the rest of them.
Oynadım ha bu tarafa.
Geldim geldim.
Adam mı lan o? Adam var yakın.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Bir daha var. İçeri mi girmiş?
Your squad made it to the safe zone.
Aşağı. Bu da yatıyor lan adam.
Gas
Nerede lan?
Oğlum.
is closing in.
Allah, bu oyun nasıl bir oyun ya?
Lan nereye kadar kaçacaksın?
Hostile UAV in the area.
Buralara.
Loadout drop headed your way.
Kime fightladın lan sen?
Biri bana sıktı da yıkamadım. Yakın ha adam.
Ha 12 metre. Çatıda muhtemelen.
Aa.
10 remaining. Keep pushing. We've got 10 squads active in the field.
Az önce yukarıda vurduklarımız gene gelmiş. Buraya geçti.
Hostile UAV in the area.
Yat aşağı köpek. Tam revive bastı, bıçak tuttu salak.
We've located the rest of them.
O sniper sıkıyor lan bunları. Kontrol.
Aa, bana yok etti beni.
Inserting armor. Changing mags.
Düşürsen eğer atarım.
Enemy UAV overhead.
Changing mags.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Attım ben.
Atamıyorum ki. Şey var.
Attım ben, attım ben.
Ha tamam.
Aha.
Enemy UAV is online. Mark remaining operators from the squad. Hunt them down.
You got 4 remaining. Stay sharp. All bounty targets are KIA.
Hem makina.
Well done.
Ya mermim bitti, bıçak attım lavuğa.
Resurgence is about to end. Make it count. You've got a loadout drop inbound. Squad's in the safe zone. You've got gas moving in.
UAV available.
Get to the safe zone.
Lan yat. Şol eş.
Oğlum Lova neler attı?
Gas moving.
Adama hiçbir şey olmadı lan.
3 squads left in the war zone. Stay alert.
Tepeden bakıyorlar ha.
UAV available for tasking.
At dayı. Aha.
Attırmıyor dayı.
Nasıl attım ya?
Baga girdi büyük ihtimal.
Gel şu UAV'yi al o zaman. Sen
Adam var lan.
UAV standing by.
üste mi çıktılar? Aynen.
Move to the safe zone.
Ölme bak ölme.
You've got gas moving in.
Kaç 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 kanka.
Kaçamıyorum ki. İkisi araya aldı. Birini düşürdüm. Diğeri revive açıyor karşı köşede Eray. Ha.
You're in the last two. Now finish this.
Şopum var, bana dokunabilirsin.
Precision airstrike standing by.
Bakta kanka.
Get to the safe zone.
Geldi adam ha.
Negative. Battle space full.
Armor arıyorum. Ölme.
Got some loot here.
Tepede.
All stations, no enemy move.
20 kill.
Ona göre beyaz ampul alırız.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Target down. Marking the rest of them.
Üstte mi lan lavuklar?
Ya ne yapıyorsun oğlum? Dolu.
Ay şu gaz maskesini bir al kardeşim artık.
Enemy UAV overhead. Confirmed.
Adam var ha, ipe bastı.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac.
Dışarıda düştü la.
Get hunting. Friendly loadout drops on the way.
Gemiden sıkıyor ta ya.
Your squad's in the safe zone.
Basayım mı gel canım?
Geliyor.
Enemy soldier incoming.
Adam indi.
Enemy destroyed.
Atladı adam ha.
Hiçbir yer.
You've got a loadout drop inbound.
Ne yaptın oğlum? Adam bende ha.
Mark remaining operators from that squad.
Bambaşka bir de.
Hunt them down.
Nice.
Tamam. Oy yiyorum ha tepeden.
Yo, aa.
Ay iki kişiler.
You're the last one standing, soldier. Survivors your squad can redeploy.
Ne oldu, kar meta mı döndü amına koyayım ne?
Para iyi vuruyor ya. Rebirth'te.
Sana bakıyorlar. Birini düşürsene. Ay anam.
Your squad mate is redeploying. Well done.
İniyorum lava. Bitirdin mi ikisini de?
Firm.
Tamam.
İkisini düşürdüm düşürdüm.
Located the rest of them.
Nasıl oynayalım?
Burada bekleyeceğiz.
All squad mates are in the safe zone. Gas is closing in.
Uçacaklar şimdi ha. Oha, nereden yedim lan? Maviden yedim ya.
Bayağı bayağı grup orada da ya.
Evet burada burada. Bende adam.
4 remaining.
Oğlum bu adam hile ha.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Oğlum ben nereden yiyorum amına koyayım?
Soldan bir yerden yiyorum dayı.
Squads left in the war zone. Stay alert.
Yakın ha adam.
Kuleden yiyormuşuz zaten. Ta buradan.
Şeyde de adam var, dikkat et.
Oynamaya çalışıyorum sana.
Ne adam tamam.
Gas is inbound.
Yakın. Oğlum nasıl vurabiliyor beni ya?
You're in the last two. Now finish this.
Aa! Neredeydi?
Five were still standing. Next time we'll take that victory.
Görmedim.
The enemy took that one, but we'll get them back.
Nasıl bir oyun oynama şekli? Yerde yatıyormuş kanka. CTRL'ye basmış yatıyormuş yerde. Yatarak yürüyormuş yani, o yüzden görmemişim.
<clears throat>